Ay bugün Pelin'le nasıl eğlendik ya. Anlatsam bayılırsın.
Kesin bayılırım ama seni kastettiğin anlamda değil sevgilim.
<laughs> Çok komik.
İyi, anlat bakayım. Ne yaptınız?
Ne yapacağız işte? Önce gittik e, şeye, sahilde böyle birazcık bir kafede oturduk. Kahvelerimizi söyledik. Ondan sonra Pelin işte eski nişanlısının manyaklıklarından bahsetti.
Çok klasik.
Hiç klasik değil. Adam gerçekten çok orijinal, şahsına münhasır bir şey.
Hı.
Ee, yedek parçası yok öyle diyeyim yani. Ondan sonra ben de işte Eda'nın görgüsüzlüklerinden bahsettim biraz. Yani biraz bahsettim yani günlere sığdıramam onu da. İki saate sığdırmaya çalıştım işte. Kaba böyle ana başlıklarını söyledim. Hızlı hızlı konuştum bir de.
Kızım, yüzüne baktığımız insanları el alemin kızına çekiştirmeseydin ya.
Ne alakası var ya? Yalan mı ayrıca? Ayrıca o onu nereden tanıyacak? Ne alakası var? Neyse. Şey, ondan sonra Pelin böyle lisedeki Meral diye bir arkadaşı varmış. Onun çok ne kadar dedikoducu bir insan olduğundan bahsetti. Ben de bizim Sevtap'tan bahsettim. <laughs> Neden duramadım onun manyaklıkları. <laughs> Sonra işte birkaç fikir teatisinde bulunduk. Ondan sonra geldik zaten.
Bütün gün bunu mu yaptınız yani?
Aslında yaparken daha eğlenceli duruyor. Anlatınca pek bir şey olmuyor. Hani fıkralarda da öyle olur ya.
Bunu mu yaptınız?
Bunu yaptık evet, ne var?
E kızım bildiğin bu bildiğin dedikodu yapmışsınız siz.
Ay konuş... Muhabbet ettik o zaman. Bu dedikodu değil bu.
Bak, sana bir şey söyleyeyim. İki günde seninle bu kadar samimi olan kızın bir sürü dostu vardır. Ayağını denk al sonra sana patlamasın ha.
Ne kadar pimpiriklisiniz siz ya. Üf, erkeklerden bir iki tane dostunuz dışında hiç kimseyle sosyalleşemiyorsunuz.
Ben diyeceğimi dedim. Ayağını denk al sen.
İyi tamam. Siz.
Hayırdır inşallah. Mahir arıyor. Efendim? İyidir oğlum senden. Ha Zeynep var, oturuyoruz. Geçmiş olsun mu? Niye, neyin varmış ki? Ne?
Ne?
Bana bak.
Ne oldu, kötü bir şey mi?
Sana ne lan benim yatak odamdan? E bir kere o alkollüydüm diye yani şey oldu. Saçma sapan konuşma lan. Sinirlerimi bozma benim. Senin... Tövbe yarabbi tövbe. Nerede duydun lan sen bunu? Pelin'den mi? Zeynep mi anlatmış?
Tövbe. Tövbe.
Dalga geçme gebertirim. Tamam kapat lan kapat. O kadar sinirliyim şimdi sana da küfredeceğim Mahir'a. Hadi güle güle, hadi güle güle.
Yalan, yalan, yalan dedi. Yalan söylüyordun. Ben bir kere Mahir tanımıyor ki.
Nereden yalan söylüyor? Rüyasında mı gördü herif beni? Allah'ım yarabbim.
Hayırdır İnşallah. Anlatacağım konuyu öyle değil o. Alo? Evet, şaşırdım ben de evet. Tabii tanıyorum. Ozan'ın küçük halasının kaynısınız. Hayırdır inşallah. İyiyiz. Ozan da iyi. Ha yok, daha yeni yaptırdık rektal tuşesini.
Rektal tuşe mi? Ah lan Zeynep!
Haklısınız. Tabii tabii. Önce sağlık yüzde yüz orası doğru. Oldu. Tabii tabii. İletirim. Hoşça kalın.
Adana'dan küçük halamın kaynı sana benim prostatımı mı sordu?
Ben hiçbir şey anlamadım. Bir tek bir tek Pelin biliyor, biliyordu çünkü.
Bir tek Pelin biliyormuş. Sana dedim dedikodunun dibine vurmuşsunuz diye. Bak nerelere kadar gitmiş.
Mümkün değil ama hiçbir şey anlamadım ben.
Mümkün değilmiş. Ulan iki dakikada devirdiniz koskoca iktidarı be. Yazıklar olsun size.